Sen kaça kadar nöbetçisin bugün?
Akşama kadar.
Bir fikrim var. Öğle tatilinde kandırıp getireyim onu sana.
İyi olur. Hem tanışırız, hem de bir çayımı içersiniz.
Mükemmel! Başka bir günde ikisini tanıştırırız ha?
Benim çekingen aşık utanıp kaçmazsa eğer.
Ay ne mahcup şeyler bunlar ama sonunda elbette tanışacaklar.
Elbette.
Bir dalda iki kiraz, biri al biri beyaz. Sen orada, ben burada.
Hey maşallah, kaymak bu kaymak! Kaymağa bak, kaymağım benim! Maşallah, kuzu!
Elmam şeker, şeker gibi elmalar şeker! Elma değil bu şeker!
Gözünü seveyim, mahallenin bülbülü be! <laughs> Lokum, lokum!
Yat lokum!
Yedin bizi, yedin!
Ah gece gelme gündüz gel, tenhalarda menhalarda buluşalım vay vay!
Buluşalım anam, buluşalım!
Ah gece gelme gündüz gel, tenhalarda menhalarda konuşalım vay vay! Ah gece gelme gündüz gel, tenhalarda menhalarda buluşalım vay vay!
Ali Kaya geliyor!
Hey hey! Ah gece gelme gündüz gel, tenhalarda menhalarda. Abi!
Ulan it!
Ah, Ali abi!
Ulan namussuz!
Abicim!
Ali abicim söyle! Gitti elmalar ya!
Kaymağa bak! Yoğurdum kaymaklıdır, kuzu!
Kaymak da!
Abicim, abi daha yapacağım!
Al ulan!
Abicim, yandım!
Eşşoğlu eşek!
Gitti yoğurtlarım! Mahvoldum!
Huriye! Huriye! Neredesin? Çık meydana! Neredesin lan?
Buradayım abicim!
Lan sana kaç defa söyledim balkona çıkma diye!
Bak abicim anlatayım, şey...
Çırpıntı! Ulan katil mi edeceksin beni ha?
Abicim vurma!
Elimi kana mı bulayacaksın lan?
Vurma abicim, kıyma bana abicim, canım abicim!
Katil mi edeceksin?
Eyvah! Huriye gene yakalandı, abisi dövüyor!
Hiç rahat durmuyor ki sağ olasın.
Tövbe abicim!
Sen tövbe tutmazsın lan!
Vallahi kuşa yem verdim abicim!
Öldüreyim seni ulan ha!
Ben
Söyle öldüreyim seni ulan! Gel buraya kaçma domuz, gel buraya!
İmdat! Adam öldürüyorlar! Can kurtaran yok mu?
Kaçma elimden kurtulamazsın!
Kurtarın beni, geliyor!
İçeri girsen.
Ali abi bu seferlik affet.
Ne olur!
O kaçıncı sefer be? Geberteceğim onu, kemiklerini kıracağım!
Ne olur affet abi, bizim hatırımız için.
Ne olur bizim hatırımız!
Kıyma bana abicim, tövbeler olsun abicim!
Hay Allah'ım sen bilirsin! Söyleyin ona bir daha yaparsa doğrarım onu!
Peki peki abicim, olur.
Olur Ali abi.
Abiciğim, tövbeler olsun abiciğim.
Hadi aç gözünü, gitti.
Gitti mi? <laughs> Ödüm patladı be!
Ama sen de hiç rahat durmuyorsun Huriye abla.
Deli edeceksin adamı.
Aa, o zaten deli ayol! 3 adam vurmuş. Hem ben bir şey yapmadım ki. Kuşu havalandırıyordum. Bir de baktım kırmızı yanaklı elmacı orada. Muhtarın oğlu, bakkalın güzel çırağı. Hep orada. Dayanamadım, bir iki türkü söyleyiverdim. <laughs>
Elinden bir kaza çıkacak abinin.
Ne yapayım? Damızlı kindi gibi kafese soktu beni. Pencereden baktırmıyor ayol. Erkek yüzü göremiyorum.
Evlenmeni istiyor senin.
Bir yandan da horozdan kaçırıyor. Kısmetimi bağladı vallahi. Evde kaldım, kokuştum. Hiç ötesi yok, çıldıracağım bu gidişle.
Sabırlı ol biraz ablacığım.
Ya, sizin flörtleriniz vardı, onun için öyle konuşuyorsunuz. Benim elimi bile tutan olmadı daha.
Senin de olur ablacığım.
Zor olur. Gidip kendimi kuyuya atacağım vallahi. Hayatım zindan oldu. <laughs> Güzel sesli destancım geçiyor. Sesine kurban olayım seni!
Selvi boylum geç buradan, Selvi boylum geç buradan, göreyim doya doya.